Alttan girelim.
Beyler şuraya girelim ya. Gelsene de.
Üstümde adam var.
Aynen.
Ben.
Beyler koruyorum sizi.
Biri gelecek.
Hayır.
Yukarıda bir daha var. Oynuyor.
Bura geldi beyler alt kat. Ha kaçıyor.
Nak abi.
Helal. Şöyle toplayın malzemeleri.
Abi bura oynadı, bura oynadı. Yakın oynadı burası.
Merdivende aynı.
Merdivende.
Öldürün.
Vurdum onu.
Beyler ufak bir loot bakın isterseniz dalalım.
Yatıyor.
Aynen.
Bombam var he. Bomba atıyor.
Allah.
Ne oldu?
Abi tepede bir tanesi ya. Şey gemi tepesi.
Aa aynen. Lan
Canım bir kaldı
Biri
şurada var abi.
ya.
baygın.
Şurada ne alaka?
Biri baygın. Sağ tarafa oynayabiliriz.
Abi canım yok.
Tamam iki kalmıştır en fazla da. Tamam.
Ben bir tık gerideyim.
Üst katta mı?
Üst kat üst kat.
Oha lan adam bomba atıyor.
Atlayayım mı üst kata?
Arkamda ses var he.
Aa burası oynadı.
Arkamda ses var.
Beraber atlayalım.
Beyler.
Gel.
Aa en arka var, en arka. Neyse alttayım ben ya.
Ben
Cover'ım, sıkıntı yok. Beni alsana Osman.
Ben aldım abi, zaten canım yok ya.
Osman buraya gelsene, merdivende görmesin.
Abi şurada geldi. Ufuk abi.
Arka. Beyler. Oyun oyna.
Ay bir canı var.
Abi içeri girseydik keşke.
Lan yapma be.
Ufuk abi kit yok mu?
Biraz tutayım dedim burayı ya.
Kit var bak, köşede kit var. Atladı adam.
Ha gördüm.
İçeri girecek adam galiba.
Gidecek de.
Ya bana baksana da bir.
Teksin abi şu an.
Biri daha baygın.
Beyler alttan atlayayım mı? Ne diyorsunuz?
Evet biri daha var. Yukarı gel. Kanka balkonda.
Balkona atlayayım işte.
Atla ama canım yok. Kitin var mı?
Dur dur bekleyin. Kit al şunu bas.
İçeri girdi adam.
Aşağı atladı.
Burada mı?
Aynen abi yaktım ya.
İçeride dikkat et.
Karşıda var ya. Kutu arkası.
Tamam onu oynayalım.
Bak şimdi fake verdim.
Supportlarım.
Fake verdim ona. Loot alacağımı zannedecek. Adam şurada beyler. Vurdunuz değil mi onu?
Aynen.
Ya o var ya boşuna burayı almıyor.
Tamam gemiden sıkıyor. Gemiden sıkıyor beyler. Cover'ım.
HS'si var. 2
24 mü?
Girebiliyor mu Osman?
body'si var.
Tamam. Aa baygın gidiyor lan.
Abi tam.
Bomba geliyor.
Böyle arkalayacağım onları.
Vuruyorum birine.
Vur vur.
Oh lan. Ya <laughs> hayır ya. <laughs>
Pompalısı var abi çocuğun. Öyle bir özgüvenle oynuyor.
Lan buradaymış adam. Buradaymış Osman.
Abi onu bilmiyordum.
Ulan ya.
Nerede Osman?
Abi hemen önümüzde tahtada.
Osman vurdun dibi.
Sen al Osman.
Ersin sen Yasnaya'da mı öldün?
Ay ya.
Nerede adamlar?
Burada taşlar tahtada.
Tahta.
Kaldırmaya gideyim mi?
Lan nasıl?
Osman son bir galiba.
Ya aslında ya da şey var ya, okçu kulesi kardeşim. <laughs> Beyler beni sonlara doğru uyandırın, hemen uyandırmayın. Ya hainler nereden?
Yok abi direkt kaldıracağız direkt.
Mağaralar bunlar ya. Hayır.
Tut.
Burayı bir temizleyin, aklınızı alın.
Biz bittik. Tut.
Biraz kill kasın beyler. Ondan sonra beni uyandırın. En sona doğru.
Hadi. Dürüm gemi. Tamam.
Adamlar iniyor üzerime var ya. Kulenin oraya indim ya.
Osman aç bakayım kardeşim.
Var ya.
Abi AVM çıkarmaz Samet'e.
Beyler beni de kaldırabilirsiniz bu arada.
Evet Cengo da sattı.
Kardeşim önümde 950 kişi vardı be.
Lan önümde baygın da ben bıçak atmadım Osman'a.
Ah be Ersin abinin notu.
Evet. Heh.
İşaret attım gözüküyordur inşallah. Bir tanesi de benim önümde var.
Osman hemen geliyorum.
İki ne? Dibim.
Dibindekine oynayacağım yoksa ileri gideyim mi?
Oynayalım abi.
Tamam bekle halıyla geleyim.
İleri ikisi tane kaldırdı galiba, kaldırdı abi.
Aynen kaldırdı. Yukarı.
İçeriden akı var bu arada abi, haberin olsun.
Duvarda adam. İçeri girdi.
Bu önünde adam görmedim mi adamı?
Gördüm gördüm içeri girdi.
Ha, yo.
Bassan daha iyi çok işe yarar abi şu an.
İçinde mi? He gördüm. Tamam dans ediyor bak Osman.
Atamıyorum ping.
Lan bomba sana mı geldi?
Abi ping'e bak ya.
Bilmiyorum ki. Duvara attı adam Osman.
Aa duvarda.
Diğeri nerede? Var mı orada başka?
İçimde içimde. Ay, içimde altımda.
Hı hı.
<laughs>
Oo, Cengo da satmış.
Ersin Bey size sorduk indirip kaldırayım mı dedim. O ara cevap vermedin. İndim. Adamlar bir kişi
Baygın.
O botçuk muydu ha?
Bilmiyorum ama. Gelsene Osman. Ya da dur gelme. Kaldırdı galiba.
Yok kaldırmadı abi benim de.
Nerede önde? Osman.
Önünde lan Osman.
Çektim baygını.
İki var dedin.
E biri daha var abi şu an. O pusuyor şu an.
Hı.
Nerede olduğu belli değil mi? Bura nereye ya?
Burada bir yerde pustu. Şurada bir yerde pustu. Aa gördüm.
Aa! <laughs>
Kaldırıyoruz abi sizi.
Yani.
Kaldırayım mı? Loot var abi ya.
Bekle sen inme inme.
Zamanı geldi.
İnmeseydin.
Hadi.
Kaldırdım abi ya.
Biri eksik ama.
Getireyim. Kaç kişi var ya burada? Aa!
Nakladım abi.
Burada Cengo.
Selamun aleyküm kardeş.
Heh. Adam can çekişti.
Kaçıncı kat adam?
Çatı da biri.
Ha, çatı tamam. Bomba atacağım. Çatıya bomba atıyorum.
Bir bombaya daha çok güzel gider o.
Bir, iki kişi daha var.
Tamam oynanır.
Oynuyoruz beyler, gelin.
Gelsene sen.
Oy.
Aşağıda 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 beyler çekiyor.
Ulan.
Lan çekemedi. Ya var ya adam nasıl çekmiyor oynuyor ya.
<laughs>
<laughs>
Var ya mermi tutturamadı ha.
Nereden çıktı?
Aşağıda pusuyormuş.
Ecel telleri.
Yoo.
Seni burada direkt bitmedi mi? Bu geliyor.
Yükseldi. Ah
Bak.
Ah be, adam son adam lan.
be.
Esselam.
Fişek mi? Evet.
Hem fişek hem de kaldırma. Çok tehlikeli.
Var.
Abi Tesla yapsaydın öleceğiz.
McLaren. Solda da arasında.
Solda. Oy bir canı var. Bir headshot.
Uy, son.
4 body. Bir çay bir kahve. Oraya.
Arkada adam. Var mı? Tek kaldı ha.
Abi bir canı var. 3 body vurdum.
Şeyde mi?
Nasıl 3 body vurdun?
Eğimde mi?
Evet eğimde abi. Abi bir daha var.
Teleport.
Ne oluyor ya?
Beyler çök çök tuta çök.
Çök esmi çök.
Mermi boşa gitti ya.
MP Pumpy var.
Ben şimdi kimsenin bilmediği loot'a
İşte güzel silahlar yok ki.
O zaman bir şey atalım abi.
Aha. Kimsenin bilmediği loot. Aha.
Araba geldi.
Geldi.
Bir canları.
Devam ediyor.
Gittik mi abi oraya?
Yani
Telefon.
Ben halıda gelirim. Biri sola kaçtı, biri sağ tarafa kaçtı.
Oo Ersin abi canım yok. Ersin abi canım yok.
Değil misin?
Evet evet.
Benim canım yok. Ya bu ne ya?
Info var mı?
Kaçıyor, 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 kaçıyor. Abi gel gel gel.
Geliyorum. Yakın mı uzak mı?
Halıya bindi.
Aracı getir, aracı getir.
Yanımda. Bunun peşini bırakmayacağım abi sonuna kadar.
Bas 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 bas.
<laughs> Lan yakıtım yakıt. Abi tam elimde şu an.
Adam halıyla mı gidiyor, ne yapıyor?
Evet evet, halıyla gidiyor.
Evet.
Yakıtım bitti.
Onun da biter herhalde.
Tamam sen bize son infonu ver. Ha bu mu?
Sağ tarafa aynen şöyle gidiyor.
Tamam gördüm gördüm.
Aa beni bırak, beni bırak, direkt git.
Bas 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 bas.
Kaçacak. Ah be, binemedim.
Benzin bastım araca, devam.
Lan biri halı bıraksın şu köprüye. Aynen.
Bıraktım bıraktım. Arkama bıraktım.
Bas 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 bas.
Sola döndü abi. Benzine doğru gidiyor.
Aynen. Yakıt dolduracak.
Önümüzde sis var mağarada.
Aa aynen aynen.
Bir kişi gördüm.
Bak bak bak. Bas bas bas.
Tamam kardeşim, tamam, en iyisisin lan, yeter.
Abi.
Abi 4 kişi var. 4 kişi var, dikkat edin.
Ersin abi duruyor burada.
Gitme gitme gitme. Aynen dur.
Dur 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 dur.
Dur onlar da tarıyor zaten.
2 SS'i veya 1 SS'i var.
Kulübe arkasında mı?
Aynen kulübü.
Halıya bindi.
Bunlar gidiyor.
Kaçıyor.
Ay geldi geldi abi.
Gel. Kardeşim sen neredesin ya? Ne
Nito.
Ha?
oldu?
O adam ne oldu abi?
Öldü.
Kaçan. Arkamda.
Öldü.
Oy, ırk gelmiş. 10 kişi. 2 var en az.
Böyle oynuyorum tepeye doğru. Finito.
Kapı. Ne var?
Drop boş abi ya.
Oo bakmadım.
MK, MK.
Uy.
Famas falan öyle şeyler var. Onlar 4 değil mi? Aynen.
Açılabilir abi. Bir tane sağ açılabilir.
Bitmesin ha.
Aynen dediğimi yap.
Yatıyor.
Ersin abi tam ağaç mı?
Yok ya. Şu direğe insem
Allah o neymiş?
satmış olur muyum?
Olabilirsin.
Evet, satmış oluyormuşum. Yani ben alınırım aslında ama.
Yükseldim.
Beyler şurada bir tanesi.
Ben
Buraya inme sakın ha. Buraya inme sakın.
İki nak.
Bak burada.
Tamam ben benzine iniyorum. Gördüm onu.
bezini nerede
Tamam biri insin. Ayaklarından. Ayaklarından. Aynen kardeşim. Şu ağacın olduğu yerde.
anlıyorum.
Geliyorlar burada yatıyorlar ya.
Osman düşme lan.
Hayır ya, göremiyorum ki. Abi araç arkası ya, çok beleş.
Osman mu?
Anlamadım ki. Öyle bir ufak gözüküyor ki. Araç arkası adamını kaldırıyor bu arada. Nakli adam adamı kaldırıyor. Haberiniz olsun abi. Ben bunu direkt halledeyim. Ha.
Finish.
Çok iyi. Abi kişi var.
Last one.
Oğlum bu uçmuş lan bunlar. Tepede şurada.
Aynen orada.
Bir tane vurdum. Bir tane daha vurdum. Aha.
<laughs>
<laughs>
Lan ne bir tane? 3 tane vurdun lan adamı.
Lan bir tane verdim. <laughs>
Ya.
O da fight'iz ya orada.